Çocuğumuza ödev yapma alışkanlığı nasıl kazandırabiliriz? Bu konuda nelere dikkat etmeliyiz? Önemli ipuçları neler olacak bizim için? Hazırladığım sunumda bunları birlikte göreceğiz. Öncelikle çocuğun ödevini yapacağı oda belirli olmalı. Çevresi dikkatini dağıtacak uyaranlardan arındırılmalı. Oyuncak, telefon, tablet, yatak vesaire çevresinde, yakın çevresinde bulunmamalı. Öncelikle uygun ortamı sağlamalıyız. Daha sonra ödeve ne zaman başlayacağına karar vermesini istemeliyiz. Zamanında başladığında davranışını takdir edip kimi zaman küçük ödüllendirme yöntemlerine başvurmalıyız. Böylelikle çocuğumuzu motive etmiş olacağız. Ödeve başladığında ilk 5 dakika, 10 dakika yanında olmalıyız. Dikkatini ödevine vermesinde, kendisinden isteneni anlamasında ona yardımcı olmalıyız. Çünkü ödev yanlış anlaşıldığı zaman daha sonra da siz bunu fark ederseniz, ödevi bittikten sonra fark ederseniz ya da öğretmeni fark ederse bu çocuğumuzda olumsuz etki yapacaktır. Bu konuda ona destek olmalıyız. Ödev yapma saatini birlikte belirleyin. Bir ay boyunca ödevine belirlenen saatte başlayıp başlamadığını takip edin. Kendisi belirlesin saatini ama tabii ki bu saati düzenli olarak tekrar etmeli. Her gün aynı saatte başlamalı. Ödevi kesinlikle siz değil çocuğunuz yapmalı. Ödevin kendisinin en büyük sorumluluğu olduğunu farkında olmalı. Siz yalnızca ödevle ilgili soru işaretlerini gidermede yardımcı olun. Açıklamalar, yönlendirmeler yapın. Kullanacağı materyalleri, araç ve gereçleri birlikte hazırlayın. Yani işte odana git, ödevini yap demek yerine onunla birlikte yapacağı ödevi birlikte hazırlayın. Kitabını çıkarın, araç gereçlerini hazırlayın. Ödevini bu kalemle mi yapmayı seviyorsun yoksa diğeriyle mi diye sorarak işe başlayabiliriz. Yani onun yaptığı işi önemsediğimizi hissettirmemiz gerekir.
Dikkat edilmesi gereken bir noktada çalışma süresi. Verimli çalışmada süre önemlidir. Bir ödevi, bir ders çalışmayı, ne bileyim test çözmeyi saatler boyunca yapmaktansa 20 dakikada bir 5-10 dakikalık dinlenme süreleri belirlenirse çalışma daha verimli hale gelecektir. Çocuğumuzun sıkılmasını önlemiş oluruz. Onun yorgunluğunu biraz daha <clears throat> azaltabiliriz. Çünkü çok uzun süre üst üste etkinlik yaptığında, ödevini yaptığında kendisi yorulacak, gözleri yorulacak, baş ağrısı başlayacak gibi ve daha çabuk sıkılacaktır. O yüzden kendisinin de daha fazla verim almasını böylelikle sağlayabiliriz. Hazırlamış olduğumuz videoda ödev alışkanlığı, ödev sorumluluğu kazandırmanın ipuçlarından bahsettik. Sizler de bu adımları takip ederseniz faydalı olacağını göreceksiniz.